Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekiyorum. Bu videodan önce ben bir video çekmiştim. Çekiyordum hatta. Kayıt yetersiz dedi, videoyu kapatmak zorunda kaldım. Orada da yeni çıkardığım karakteri tanıtıyordum, Tara. Şimdi tanıtacağım arkadaşlar. Bu hesap gerçekten çok şanslı. Yani şakası yok. Ben kutu biriktirmiştim. 3 tane küçük, bir tane büyük. 3 küçük açtım, hiçbir şey çıkmadı. Aha, o bir kere olur dedim. Büyük kutudan birden 32 yazdı. Biliyorsunuz 40'ın altına yazınca genellikle karakter veriyor. Hatta 35. Çıktı. Tara çıktı arkadaşlar. Şu anda 2 gizemlimiz, 3 tane destansımız var. Daha 2000 kupa olmamıza rağmen. Ben daha demin videodaydım. Videonun telefona yetersiz alan kalmış. Onun için videoyu reddetti. Onun için yeni hatta savaş topu oynuyorduk. Şimdi savaş topundan devam edelim. Bugün de kutular açacağım. Belki onlardan çıkar mı ama büyük ihtimalle çıkmaz arkadaşlar. Çünkü daha 2000 kupada 2 tane destansı çıktı yani. Ne çıksın artık. Bence bu hesabı 3000 kupada falan yani gizemlilerin max olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok şanslı bir hesap. Siz de artık bu kadar bir şanslı hesabı like atıp abone olursanız beni de sevindirmiş olursunuz arkadaşlar. Videoyu da paylaşabilirsiniz. Arkadaşlarınızla abone edebilirsiniz arkadaşlar. Kullanmayalım ultiyi. Arkadaşlar Brawl Stars'ı bence oynamayan yoktur. Yine de linke bırakacağım Brawl Stars'ın şeyini. Linkini. Oradan oynayabilirsiniz. Evet. Bizim takım gerçekten iyi gitti. Evet. Bugün Tara ile oynayacağız. Bence arkadaşlar bu hesabı bir haftada bir 3500 falan yapacağız yani. Çünkü kasılacak çok güzel karakterler geldi. Hatta açıyoruz, evet. İki kutu birden açacağız arkadaşlar. Ama büyük ihtimalle bir şey çıkmayacak. Çünkü daha yeni Tara çıktı. Dün gece çıkarttım arkadaşlar Tara'yı. Hani birden ne yapacağımı bilemedim arkadaşlar. Çünkü gerçek hesaplarımızda da yok bizim.
Gerçekten şu çok şanslı bir hesap. Mesela şey de yapabiliriz. Mesela şanslı olma sebebi 1000 abone olduğumuzda çekiliş de verebilirim. O zamana kadar tabi 10.000 12.000 kupa falan olur. Bence hesap maxlanmış olabilir. Onun için oradan çekiliş de verebilirim ama 1000 abone olmamız gerek. Zaten 1000 abone olduğumuzda arkadaşlar play kod çekilişleri de olacak. Evet, siz de abone olup like atarsanız hem beni seviniriz hem de kanala yardımcı olmuş olursunuz. Bu sayede hızlıca yükselebiliriz. Aslında Tara ile şeyde gireceksiniz arkadaşlar. Savaş topuna, çünkü savaş topuna kasılıyor. Yani savaş topuna bir güzel bir şey yakaladınız mı arkadaşlar? Oradan hani bayağı 20, 20 ben bir kere yakalamıştım arkadaşlar. Shelly'yi 25 rütbeye kasıyordum. O aralar 23 rütbeydi. Bir tane savaş topu gireyim dedim. Girdim. Adamlar yani beraber oynuyordu iki kişi. Ben sonradan gelmiştim. Yani adamlar çok iyi oynuyordu. Adamların rütbesi falan da daha yüksekti. Onlarla birlikte 24'e kadar kastım. Yani gerçekten şey oldu. Hızla gelişiyor. Çünkü savaş topuna direkt iyi bir takım yakaladığınızda direkt bitiriyorsunuz işi. Evet, attı golü yine. Evet arkadaşlar. Bence diğer videomuza yine yeni bir karakter gelecek bence. İnşallah efsane olur. Biz bu takımla devam ediyoruz. Yani video bittiğinde bile ben devam etsem yani bu takımda geldiğinde 20 rütbe bile olabilir. Çünkü gerçekten savaş topunda kasılıyor arkadaşlar. Bir de düşük rütbelerde hepsi aynı anda geliyor. Arka arkaya gelince üçüne birden vuruyoruz. Adam direkt diskalifiye oluyor. Yanındakiler de oynamayabiliyor yani. Düşük bir şey olmasına rağmen. Evet bak gördünüz arkadaşlar, direkt bitti.
Arkadaşlar bir de şeydeki teklifi alacağım. Mağazadaki bir tane teklifi alacağım. Güç puanı teklifi. 210 tane veriyor. Taraya mı bassam Mortis'e mi bassam bilemedim. Mortis 5 rütbe basarsam 6 olur. Daha hızlı gelişir. Taraya basarsam ikisi aynı anda. Daha geç olur. Evet. Attık bile. Evet, bitti. Ah, olmadı arkadaşlar. Çok abarttık biraz. Neyse, bizimkiler oynamayı biliyor en azından. Of. Şu ana kadar hiç gol yemedik. Maçlarda yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Evet, bizimki attı. Maç bitti. Hala veriyor, tamam. Bir elde oynayalım. Bundan sonra biter galiba. Jeton bitmesini bekliyorum arkadaşlar. 2 tane daha açabiliyoruz kutu. Sonra mağazadaki özel teklifi alacağız. Evet, gitti o. Ben şu soldan direkt geçeyim. Evet. Ebron bir şey yapamaz. Şöyle atalım hemen. Uzatmaya gerek yok. Hepsi birlikte gelecek şimdi. Evet. Sonra bitti. Bitti. Evet. 6 rütbeye kadar geçtik. Bakalım şey bitmiş mi? Evet, bitmiş arkadaşlar. Maalesef. 48 kupa birden kastık hemen 2 dakikada. 2 oldu. Hatta 3 tane açabilir miyiz diyeceğim de. 3 tane açıyoruz zaten. En son kupa yolundakini açayım bence. Bir kutu daha şanslı ya. Bir oranımıza bakalım. Evet. Gizemli oranı 25 düşmemiş. Destansı. Aksesuar hala 2. Belki çıkabilir.
70 var diyor. Şimdi özel teklif alalım. Diyeceğim de bir dakika arkadaşlar, bir şey hesaplayacağım. 150 buradan geliyor. Evet, teklif var bir tane. 210. 360 oluyor arkadaşlar. Mortis'e basınca 7 oluyor mu? Mortis 3. Tara'ya Mortis'e mi yapayım? Tamam, Tara'ya basacağım arkadaşlar. O teklif ne zamana kadar ki? Bir gün 23 saat. Bu kaç kupa sonra? 2300. İkisini aynı anda mı basayım diyeceğim. Neyse arkadaşlar, ilk şu teklifi alalım.
Böyle.
Arkadaşlar 91 elmastan düşmüş. Bu teklifi alacağım. Yoksa skin mi alayım arkadaşlar? Çünkü ben bunu skin için biriktirmiştim ama buna nasip oldu. 39 taşı verip aldık. Shelly'miz max. Ondan sonra şunlar geliyor ama ben yeni çıkardığımız Tara'ya basalım. Tara'yı maxlamaya uğraşalım. Evet, 210 geldi. 150 de oradan gelecek arkadaşlar. Bakalım Tara kaç oldu? Evet. Evet. Evet arkadaşlar, 5 oldu galiba. Evet, 5 oldu. 150 oradan gelecek. 6 seviye oluyor, iyi. Yeni çıkardığımız halde 6 seviye çok iyi bence. 3 elmasımız kaldı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Açıklamada Brawl Stars'ın linkini bırakacağım. Kanalımıza abone olup like atarsanız çok seviniriz.